مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Peki Cebrail aleyhisselam yeryüzüne dünya kuruldu kurulalı üç kere en hızlı süratli inişini yapmış. Bunu da Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ona soruyor. Ey Cebrail diyor, yeryüzüne kaç kere indin süratli? Üç kere diyor. Birincisini anlat diyor. Birincisi diyor İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığı vakitte Rabbim dedi ki koş, İbrahim bizden bir şey talep ediyor mu? En hızlı inişimi yaptım diyor. İbrahim Aleyhisselam'a dedim ki ya İbrahim, Rabbim gönderdi. İstersen hemen söndüreyim bütün ateşleri. Bir şey talep eder misin bizden? O dedi ki Rabbim beni görüyor mu? Görüyor. İçinde bulunduğum hali biliyor mu? Biliyor. Ben senden bir şey talep etmem. Rabbime teslim oldum. Allah Celle Celaluhu de hemen kulna ya naru, ey ateş, biz de dedik diyor. Kuni berden ve selamen ala İbrahim. İbrahim'e serin selamet ol. Ateşte serin selamet oldu değil mi? Evet. İkinci inişini anlat dedi. Dedi ki İsmail Aleyhisselam'ı rüyasında gördü, boğazlayacak ya. Tam boğazlayacak esnada orada İbrahim Aleyhisselam bıçağın tersini tutuyordu. Tam anladı ki düzünü tutacak, tutunca da kesecek oğlunu. Peygamberlerin rüyası nedir arkadaşlar? Vahiy, vahiy olduğu için yapıyor zaten bunu. Vahiydir. Hemen tam kesecekken orada yıldırım hızıyla indim aşağı iki koçla beraber koçları getirdim dedi. İsmail Aleyhisselam'ı kurtardım dedi kesilmekten. İkinci inişim odur. Dedi ki üçüncü inişin nedir? Ee, Onu da anlat dedi. Ne sen sor ne ben söyleyeyim dedi. Söyle söyle anlat anlat dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam dedi, onu da anlatayım dedi o zaman. Uhud harbindeydin sen dedi. Miğferin yüzüne batmıştı dedi. Buradan kan dedi aşağı doğru aktı dedi. O kan dedi senin buradan koptu aşağı doğru ak, aşağı doğru düşerken eğer yere düşse yer paramparça olacak. Allah'ım buyurdu ki koş Muhammed'imin kanı yere düşmesin. Düşerse her yeri paramparça ederim. Oradan en hızlı suratimle indim, kanatlarımı gerdim altına dedi. Yere düşürmedim, kanadıma düştü dedi senin burandan akan kan. Bu üç kere de Cebrail Aleyhisselam en hızlı inişlerini yapmıştır.